Uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapalım.
Deme.
D C sıralamasını hazırlayın.
Ne,
Ne diyorsun ya? Hazır abi zaten Otomatik.
Hadi bakalım.
Sırayla söyleyeceğim.
Ne,
Kanka şöyle, ben size sorular soruyorum.
Ali. Vay.
D C'deki sıralamaya göre bilmeye çalışıyorsunuz, tamam mı?
Ali, Ali şey yüz erkeğe sordu.
Anlayacağım.
Ee, Instagram'daki şey mi? O ikili ikili cevap veriyorlar.
Ne?
Ee,
Bilmiyorum.
Hayır hayır o değil o değil.
Bilmiyorum. Ben
Ali,
Ali,
ben Shorts'tan ben Shorts'tan buldum bunları.
on popüler cevap arıyoruz.
Top
En iyi on tane araba mesela.
buluyorum Ha, evet.
araba markası Ali.
Nerede? Şişman bir çocuk vardı.
Dedim
Yağız.
Kedi.
Yağız.
Ben değilim ya, ben Reels'lerde yokum.
En Sağlıklı
Pardon.
Yağız da Poyraz'ı diyor.
En sağlıklı.
OnlyFans kısmında bulabilirsin.
beş.
En sağlıklı beş yiyecek arkadaşlar.
Ali'den başlıyor D C sıralamasına göre.
Ha, sıra sıra. Hadi başla.
Ha, iki tane adam var karşılıklı oturuyorlar.
Popüler cevap. Hayır hayır popüler cevap vereceksin işte.
Aynen, aynen o. Popüler cevap.
Ee, ne?
Bende iki adam yok. Bir kadın bir adam vardı benim aldığımda.
Tamam.
Benimkinde iki adam vardı. Sen bunu nereye göre yapıyorsun?
YouTube Shorts'tan aldım.
Kendine göre yapıyormuş değil mi bize?
Hayır.
Hayır, birileri nereye aldı lan?
Lahmacun yaz amına koyayım.
Beş, beş,
Ya YouTube, onlar nereden aldıysa bilmiyorum. YouTube Shorts'ta gördükçe alıyorum ben.
Ha. Anladım tamam. Ee, ben biliyorum ama bunu ben yapmayayım.
Evet.
Ben
Tamam yapma o zaman.
Tamam ben mi? Ben mi?
Hepsini ezberliyorum.
Koy Koy
Söylüyorum.
Söyle Koytu.
Et.
Çete, çete de bakmayın ha.
Et.
En sağlıklı et mi dedin sen?
Yok.
Evet. Protein abi saf.
Et yok.
Doğru diyor.
Tam et yok.
Gogo.
Tamam yumurta protein.
Yumurta yok.
Oğlum siz salak mısınız ya?
Oo.
Ta.
Oğlum protein.
Ta kesin gene kayıp.
Tacı abi. Yok.
Evet.
Hayır.
Çete, çete bakmayın tamam mı ama?
Tamam.
Chat de bilsin kendi. Chat siz de bilmeye çalışın.
Musti çık lan aradan Musti.
Yiyecek dedin değil mi? Ben meyve olmuyor.
Olur olur.
Kardeş, yiyecek.
Değil mi o?
Elma.
İçecek
Ya yiyecek değil mi? Meyve yiyecek değil mi?
Evet, elma.
Maskar amını s**eyim.
Elma yok.
Eee bana sövme ya.
Elma yok.
Nasıl? Ne?
En sağlıklı beş yiyecek.
Elma yok.
Brokoli falan mı ya?
Tamam hadi.
Allah Allah.
Sıradaki.
Musti Kaan abi.
Ben mi?
Siktir lan sen nereden çıktı lan?
Enginar vardır. Enginar karaciğer.
Enginar yok.
O.
Nasıl lan?
Hazır mısın dostum? Geliyor.
Ha.
Portakal.
Portakal yok.
Lan ne demek yok?
Ne alaka oğlum?
Ne demek
Meyve amına koyayım ya.
Ben de,
Meyve o meyve.
Lahmacun diyecektim ya.
Bende bende havuç göze iyi gelir.
Yok.
Ne demek yok.
Yok.
Evet.
Koy içinde.
Karnabahar.
Karnabahar kim amına koyayım ya?
Karnabahar.
Sen de mi İzmirlisin amına koyayım ya?
Hayır o kar, o kar öyle değil mi ya?
Karnabahar, karnabahar.
Karnabahar.
He.
Yok. Karnabahar yok.
Şu an benim söyleyeceğim şey.
Allah Allah.
Aa dur sağ chat'i açmayı unuttum lan ben.
O elemanlar kuduruyor zaten chatte şu an.
Açtım. Çok özür vallahi unuttum arkadaşlar.
E, Kaan abi go.
Biz burada, biz burada, biz burada.
Hayır oğlum. Chat'e bakmıyorum.
Ha,
Üstüne laf söyledim.
Abi.
Hı.
Brokoli.
Brokoli yok.
Gogo internetten bakıyorsun değil mi?
Lan ne internet abi, aklıma gelen ne kadar
Oo, brokoli yoksa kanka. Okey.
Teddy senin bildiğin en sağlıklı yiyecek brokoli.
Yani
Teddy şey diyecek değil mi?
Zaten...
Whopper, Whopper menü nasıl yok?
Hayır oğlum. Big King X-Star amına koyayım manyak.
He ben onu yemiyorum, ben Whopper yiyorum. He.
Ben Big King. Big King.
Kimde sıra?
Söylüyorum.
Ya da Big Mac.
Sikimde sıra derken.
Nasıl ya? Maskara.
Ceviz.
Hocam Gürkan chatten mi bakıyorsun?
Yo, chat kapalı.
Biri Diyor, biri ceviz
Ceviz üç numara.
Oha.
diyor.
Aa, yiyecek Ben öyle yemek olarak düşündüm.
Chat kapalı.
Ee, O zaman ceviz varsa
Yemek mi yiyecek mi?
Kızım.
Badem de vardır.
Her şey herhalde.
Badem yok sıradaki.
Nasıl ya?
Şu an söylediğim şeyin olmama ihtimali yok.
Hı.
Bak söylüyorum. Babam hep sağlıklı diye getirirdi bana bunu. Salatalık.
Yok.
Siktir git, ne demek yok?
Salatalığın salatalığın yüzde doksan küsürü su.
Su evet evet su işte şifadır.
Su zaten, evet. Su içiyorsun oğlum.
Salak o zayıflamaya çalışıyor
Lan sana sağlıklı zayıfla diye.
Lan ne demek üzerine tuzunu dökersin böyle ince ince dilimlenmiştir.
Üzerine tuz döktün. Bütün her şey kaçtı onun sağlığı.
Ya sikerim sağlığını kanka, tadı daha önemli
Bende bende.
Heh.
Ee, fındık.
Fındık yok.
Nasıl yok ya?
Yok.
Bunun bu
Ceviz olsa fındık da olur.
Kanka o zaman ben harbici ciddi ciddi bulacağım ya şu an dur.
dördünden biri kesin tırşık abi, ben size söyleyeyim.
Ben de bitti bu arada şeyler.
<laughs> Ben de yiyecek.
Lan
Ben kanal değiştireceğim şimdi maskarım.
<laughs> Beyler.
Söyleyeyim dedim öyle bir ortaya. Ben de bitti yani.
Ark kimde sıra?
Gogo.
Koy.
Ko Koyte.
Koydu.
Coit ya da Gogo da.
Koy koy.
Bende.
Koydu söyle.
E, şey bu hün, pekmez vardı. Hünnap mıydı neydi? O neyden yapılıyordu?
Era.
Oo bak.
Bilmiyorum.
Tahin pekmez.
Aa, yok hayır ya hünnap pekmezi. Bu ağaçta maaşta. Pasta
Tamam öyle
Sen şey gibi bu ama gevrek simit gibi anladın mı
yapılıyor ya. Pas
öyle bir şey yok.
abi? Sıfat takıyorsun biraz.
var abi ya. Karmık mıydı neydi?
Keçi boynuzu mu diyorsun?
Evet he.
Tamam yok işte öyle bir şey listede yok.
He.
<laughs>
Allah Allah.
Abi benim
Arkadaşlar bir ta- ya bizim yerli milli yiyeceklerimizden biri ya bir
Ben bulacağım, ben bulacağım.
ben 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 bak ben bir
tanesi.
Baklava
tane bir lan sus lan.
Heh.
Pardon.
Ben bir tane bildiriyorum, kesin bildiriyorum.
Söyle.
Annem B on ikinin her şeyin bak fayda akıyor dediği şey balık.
Yok. Listede yok.
Senin gibi listenin anasını sik. Ya annem beni kandırdı.
Ulan balık B on ikiyi azaltır.
Hayır azaltır derken B on ikiye iyi gelirmiş balık.
Hayır.
Midye de bu
Ben kar
Hayır ya.
arada B on ikiye iyi gelirmiş.
karpuz diyorum.
Çünkü B on ikiye midye iyi geliyormuş biliyor musun?
Hayır ya, balık B on ikiyi azaltır.
O da balık çeşidi ya.
Bir dakika balık. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim. <laughs> Çünkü çok güvenilir değilim hatırlama konusunda.
Evet yanlış hatırlıyorum.
<laughs>
Ama ve lakin ben, benim B on ikim çok düşük çıktığında bana sigarayı, alkolü ve bırak balık falan tüketme demişti.
Evet.
Tüket demiş
Balık
Vallahi
olabilir işte.
hayır. Balık bu arada tam tersi için öner öneriliyor.
İşte
balık B on iki için öneriliyor bu arada.
Tüket
Evet.
işte tüket, tüket de olabilir.
demişlerdir de.
Alkol, sigara dedikten sonrasını dinlemedim.
<laughs> Tükettir tükettir.
Bak işte.
Alk alkol, sigarayı tüketme dedi ya, orada bitti benim için her şey.
Tüket dedi sana onu.
Kanka geliyor geliyor. Ben hadi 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 seri ben buldum cevabı hadi.
Ben buldum beyler. Hadi.
Maskarda.
Hadi maskar.
Karpuz.
Heh.
Ya siktir git karpuz.
Ya lavuk karpuz diyor karpuz.
Yok mu? Yok.
Ya sarımsak yok.
Sarımsak.
Tamam geliyor, hazır mısın?
Nasıl ya? Oğlum çok faydalıdır.
Ne?
Bu yoksa götümü siktiriyorum. Bal.
Bal yok.
Götümü siktiriyorum o zaman.
Ne demek yok?
Gel buraya Teddy.
O zaman götümü siktiriyorum. Yapacak bir şey yok
Arkadaşlar,
Gel buraya.
kardeşim.
arkadaşlar bak yerli ve milli yiyeceğimiz diyorum.
Bal işte bal bal amzer balı.
Yerli ve milli. Yerli ve milli dışında dünya lideri.
Ya ne yiyoruz biz yerli milli ya?
Neydi lan? Şey.
Amzer balı Teddy'nin o. <laughs> Heh.
Oğlum.
E, yerli şey, soğan. Soğan yerli.
Yok.
Kırarsın. Ya, nasıl?
Soğan yerli mi lan?
Tabii oğlum salak kırarsın onu yersin yanında. Pilavın yanında.
Ananı sikeyim ben sevmiyorum,
Arkadaşlar.
Yoğurt.
vatan haini miyim?
Yoğurt beş numara.
Yoğurt mu?
Aa, yogurt biliyorum bunu.
Bizim yemeğimiz ya.
Bunu biliyorum, yogurt.
Yoğurt yapıyor bak lavuk
Şimdi yiyorum. <laughs>
Yunan bizim yemeğimiz bu.
yoğurt yapıyor.
Pislik Yunan.
Tamam oğlum bizim yemeğimiz ya ki.
Evet.
Sıra bende mi?
Hı hı.
Evet.
Ulan kalmadı ki. Soğan.
Biliyorum ya, biliyorum ya.
Olmadı söylediler.
Söylediler. Başka bir şey söylüyor.
Söylediler mi soğanı? Badem.
O da söylendi.
Söylendi.
Anasını s- mantar.
Mantar dört numara.
Nasıl?
Nasıl yani? Götümden salladım çıktı mı bu şu an?
Nasıl? Böyle bir şey kabul edilemez, teklif dahi edilemez.
Ulan bana yedirdikleri her şey zararlı mıydı ya?
<laughs>
Çabuk çabuk o zaman çabuk.
Ay ben seni sevmiyorum.
Maskar.
Ben buldum beyler.
Arkadaşlar bir tane meyve, bir tane de at yiyeceği var burada.
Aa.
Ot.
At, at yiyeceği ne
Ne lan
Aa, ulan o
lan?
amına?
sağlıklı mıymış?
Tamam buldum buldum.
At ne yer oğlum?
Sıradaki
Ee,
Aa bulduğum yu- şey tamam.
kimde sıra?
Furkan.
Maskede.
Saman.
Bunu
e, bir dakika bir araştırma
Saman,
kaçırmayın ama ya.
yapmalıyım.
saman, maskar, saman, saman, araştırma yapma, saman.
Gürkan yayına bakma, chat'e bakma. Bir şey
Hayır,
Saman,
söyle.
şey, hayır Google'a bir şey yazdım.
saman, maskar.
Şey, saman.
Saman. Heh, geri zekalı.
Saman, saman birinci sırada.
Teşekkür ederiz. Let's go.
<laughs>
Sıradaki.
Ee,
Pancar.
<laughs>
abi ben
Sen kimsin?
Musti sen yoksun, Musti, Musti, Musti.
at yemeği dediği için yulaf diyorum yahu.
Musti, Musti sen yoksun kardeşim.
Yok,
Sus bakalım.
Musti yok.
nasıl yok?
Hadi Mustafa hadi oğlum.
Tamam Kaan abi pancar dedi.
Zaten ben
Kaan abi pancar dedi.
Dedim. Ne oldu?
Yok pancar.
Yemeyeyim mi?
Tamam yulaf.
Yulaf bir numara.
He işte bu ya, mis gibi ya.
Bu var ya Google'dan bakmadıysa götüm. Bak.
Abi at yemeği dedi, at yemeği.
Ay,
At yemeği dedi
At yemeği.
yulaf nereden gelecek?
ya.
Abi atlar arpa, saman, buğday ve şeker pancarı yermiş.
Ben havuç havuç yemiyor mu?
Yulaf ezmesi bir numara.
Tahıl atların temel besini.
Evet.
Abi versen dürüm de yer hayvan <laughs>
Ben her filmde görüyorum
<laughs>
Allah Allah.
havuç veriyorlar atlara.
Evet. İki numara.
Ben ben meyveyi buldum bu arada.
Heh. Söyle.
Avokado.
Avokado iki numara.
Chatten
Var ya yemin
Aa.
bakmadıysa da götümden
ediyorum internetten bakmadıysalar ben
Bakmadım, bakmadım, bakmadım. İnternetten de bakmadım.
En en sağlık
hiçbir şey ya avokado hayatında yemedin kızım sen.
Zenginler yiyor. Yemedim, zenginler yiyor.
Avokado görmedin sen.
Zenginler yiyor. Kesin sağlıklıdır.
en sağlıklı <laughs> doğru.
Zor bir beşliymiş bu arada.
En sağlıklı beş şey.
Zor bir beşliymiş.
Zeyno hayatı boyunca ikinci kez avokado dedi bak yirmi iki yaşındadır.
Abi daha basit bir şeyler
Ben deneyeceğim avokadoya.
Ben ben Sayın Emine Erdoğan tarafından avokadonun icatını öğrendim.
sorarsak.
Ben evet o da yiyordu. Bundan da gördüm.
Bu neyse yine aç.
Daha basit bir şeyler sorarsak.
Ben inanmıyorum ya.
Hocam. O zaman yeni bir şey geliyor.
Avokadoya mı?
Kaan abi.
Tamam.
Kedi avokadoya inanıyormuş.
Ya yok öyle bir şey, gerizekalı.
<laughs> Sinirleştim şöyle.
Hocam yemekten gittiysek herkes dursun yine
Oh.
Hayır.
sırayla.
Durdum abi.
Duruyoruz. Dur.
En iyi yemekler.
Lere
Ha, en iyi yemeklere.
Havai kuşunun
sahip
Sahip
erkeğine sesleniyor.
İlk ben.
ülkeler.
Türkiye.
Tamam. Türkiye.
İlk ben hayır. İlk ben.
Tam koy sende.
Ben de ilk.
<laughs> Bu sefer on tane var.
Beş tane mi? Oo, on tane.
Beyler ben buraya şimdi bir ülke söyleyeceğim.
E Kaan abi avantajlı bu konuda.
Patlatacağım sizi.
Kaan abi sen elendin abi.
Evet.
Ben yapmıyorum o zaman.
İlk başta Türkiye yedi numarada.
Türkiye. Türkiye.
Süper süper. Bunu bire taşıyacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Allah'ın aslanları geliyor. Allah'ın aslanları.
Evet, sıradaki.
Türkiye yedi numara mı? Söyleyeyim İtalya.
İtalya bir numara.
Pizza, pizza.
İtalya. Evet.
Hindistan.
Gürkan bitti.
Hindistan listede yok.
<laughs>
Nasıl ya?
Yani olacağına inanana çok üzüldüm.
Allah Allah, nasıl yok ya? Nasıl ya?
Benim bir cevabım daha var.
Kaan abim yok diyeceğim sende.
Sıradaki.
Ben yapmıyorum.
Var. Yap abi yap, söyle,
Tamam. Ee,
Yapayım mı?
bir şey olmaz.
Meksika.
Geliyor.
Meksika üç numara.
Geliyor.
Abi bu ne ya? Adam bildi
Kaan abi
Dedi.
ya.
hepsini bilir bu arada.
geliyor. Meksiko.
Heh.
Geliyor.
Eksik.
Fransa.
Fransa dört.
Ben ikiyi bileceğim.
Hmm, Yunanistan.
Ulan zaten dünyada kaç tane ülke var ki?
Bak.
Kızım öyle bak.
Heh.
Yunanistan var mı Yunanistan?
Yunanistan beş.
Nasıl bizden yukarı? Bizden çaldılar zaten.
He. Niye böyle oldu bu?
E bu çok saçma.
Gururlanabiliriz ya aslında. Sonuçta bizim yemekler.
Seni ağzına tükürürüm.
İşte de.
<laughs> Seni ağzına tükürürüm bak.
Ya bizim yemekler kardeşim, gururlanabiliriz.
Lan salak, listeye iki kere girmiş.
<laughs> Ha işte.
Şey koy sende.
Söylüyorum. Ee, Amerika.
Amerika'nın yemeği yok sıradaki.
Fast food yiyorlar ya böyle bol bol.
Rusya. Gogo pardon sen var.
Lan ben sıradayım
Özür dilerim.
Rusya'da yok.
hala. Tamam ben söyleyeyim Tayland abi.
Tamam.
Abi şey yayın. Yayın abi abi.
Tayland. Ne oldu ya?
Yine mi gitti?
Bir şey yok, bir şey yok. Sus sus, bakma gider, bakma gider.
Oo geldi gönlümün efendisi. Gönlümün efendisi hoş geldin.
Gene mi geldin?
Denge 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 denge
Gene mi geldin?
Denge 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 denge.
denge denge denge.
İlgi vermeyin, ilgi vermeyin.
Bekle bekle. Geliyor geliyor. Hazır mısın?
He.
Yok, bu bana yanlış ses kaydı ya. Bu yanlış ses kaydı.
Dedi komik değil.
Yanlış ses
Aa.
Teddy çok açıyorsun bak komik olmuyor kanka.
kaydı. Yanlış ses kaydı. Hayır, yanlış ses kaydı verdim zaten.
He.
Tamam aldım.
Düzeldi F beş F beş F beş F beş F beş F beş. Bunu da alışkanlık haline getirin. Düzelince F beş atın. Geriden izliyorsunuz yoksa.
Erken geldi bu sefer.
Evet.
Tayland dedim ben.
Tayland altı numara. Ben Tayland'ın hangi sokak yemekleri ünlü ama ünlü bir tane yemeğini bilmiyorum, öyle söyleyeyim.
Bakılır abi o zaman.
Ben de bilmiyorum ama Tayland yemekleri iyi diyorlar. Denemek lazım.
Tayland.
De.
Tayland.
<laughs>
<laughs> Tayland.
Evet.
Baski.
Ya kanka bir yeri diyeceğim ama bence çok kötü her
Maskara söyledi abi.
Ben
şey ya.
Sıra sende.
söyledim.
Maskar ne zaman söyledi oğlum?
Söyledi Gogo'dan önce
Rusya
Yanlışlıkla araya kaydım,
söyledi.
dedi ya abi.
hayır.
Ee, Japonya.
Onu söyleyecektim ben de ama.
Japonya yok.
Evet, olmaması gerekiyor bence de.
Nasıl yok lan? Japonlar nasıl olmaması lazım?
Edeceğim.
Çin.
Gogo sana ip... Ç- Çin yok.
Ne demek yok?
Bana niye ipucu veriyorsun lan?
Gogo sana ipucu veriyorum.
Bana verme dostum, bana yanlış veriyorsun ipuçlarını ya.
Hmm.
Ronaldo diyeyim sen anla.
Ananı
Portekiz.
Azerbaycan.
sikeyim.
Portekiz yok.
Portekiz. Seni Allah kahretsin ya. Ne salak saçma infolar ya bunlar.
Hayırlı sekiz numara.
Ha Portekiz tamam.
Nasıl ya bu? Allah Allah.
Azerbaycan var mı Azerbaycan?
Azerbaycan ne yazık ki listede yok.
Zeyno sende değil sıra.
Evet.
Bendeydi abicim ya.
Gogo söyledi ya.
Abi bana o ipucu verin.
Abicim Gogo'dan önce ben vardım ya.
Kaan abi sen yalnız bir tane bilemedin ya, orada üzüldüm.
Ama Japonya nasıl olmaması, hani
Aşçısın sen.
Ben
olmaması mucize
Nasıl nasıl olmaması?
e, ben bir tane bileyim mi?
yani.
Ben bir tane bileyim mi?
Heh.
Japonya
Kore.
Kore'de yok.
Hangi Kore ama?
Maskar.
Baba bu tamam Çin.
Ben söyledim, ben söyledim, ben söyledim.
Gogo sen bütün listeyi tek yap, biz çıkalım oğlum.
Elendin yarışmadan.
Az önce söylendi.
Al oyna, al oyna, biz gidiyoruz.
Verilmiş cevabı verdin, yarışmadan elendin.
Sıradaki
Bre Brezilya.
<laughs>
Brezilya dokuz numara.
Nerede?
Lan nasıl?
Aa, nasıl yani?
Ya oğlum ne kadar iyiyim ya.
Brazil, Brazil.
İspanya. İspanyol mutfağı iyidir.
Spain iki numara.
Aa.
Oha İspanya iki mi?
Evet, iyidir.
Nasıl bileceğiz burayı?
Hatta ben benim gözümde Japonya'dan Japonya daha üstte ama burada çıkmadı, bilmiyorum.
Dur. Ee, Türkiye, Fransa, Paris,
Senin gözün bozuk abi.
Bence Japonların yemekleri güzel.
Arjantin, Trabzon. Ee,
Dedi Arjantin tarafında bir yer var.
Ne var?
Dede sen de misin?
Oradan söyle.
Hakim Ziyech.
ben de Türkiye.
Türkiye on numara.
Heh, işte bu be. Vallahi billahi.
Evet.
Lan Türkiye'yi bildik ya salak.
Abi ben söyleyeyim mi?
Peru.
Heh.
Ben söyleyeyim mi? Fas.
Fas on numara.
Adam Hakim Ziyech diyor, Peru diyor orada.
Tamamdır, bakılmış.
Kaan abi.
Kaan abi yazıklar olsun sana Fas Fas bilemedin.
Oğlum gerizekalı adam sana sordu, yarı,
Ronaldo dedi. Port
Gerizekalı.
yanıltmak için diyordur dedim.
Elham tabir pala bir arada.
Bu arada Peru mutfağı da ilk yirmidedir bu arada, onu da söyleyeyim yani.
İlahamellacı zor. La.
O zaman
Ya
İlk onu bulduk
şu
şöyle dur.
abi biz.
yayında düzele dursun, ben de yazayım.
Gene mi bozuldu lan?
İnşallah düzelsin.
He ya.
Şu an düzelmiş ya.
Yaptırmayacak ha bak. Adam çil çil yapayım diyor.
F beş F beş şey delay olanlar F beş.
Oğlum. Lan!
En
N O O D D D
Bir geli bir
Abi şekilli yazarken daha
D
geli.
iğrenç yazdığının farkındasın değil mi?
D
Sus lan pezevenk.
<laughs> Aa davayı koydum lava beyler.
<laughs>
Bu riski alıyorsun.
En
en
Yok almıyorum.
Madenler.
Bak. E'si R'si
Değerli
Aha.
küçük, diğer harfleri büyük.
En değerli
ma
en değerli money mi?
paralar.
En
Yaz dostum.
money.
Bir Türkiye vur vur.
En değerli paralar.
En değerli money birimleri.
Tamam kabul et.
He.
Tamam, burada yoktur
Ya bu
Bunu da biliyorum, bunu da biliyorum.
bizimkisi o yüzden.
<laughs>
Bir de Bura.
Bence bu sefer Bu sefer en alttan başlasın ya.
Kanka. Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki Peniak yok aramızda ha.
Tamam. En alttan başlıyorsa ben de.
En alttan başla Zeyno kızım.
Of ya.
Türkiye lirası.
Dur başlama bekle.
Zeyno.
Aa düzeliyor.
Vur yattı gelsin.
Zeyno. Aa, geçen aa, düzeldi F beş.
Süper online.
Geçen yayında sana dedim ki
F beş.
Heh.
Papua Yeni Gine parası bizden üstün.
Utanmadım ya.
Olsun Türkiye lirası.
T L yok.
Ben onu diyecektim ya.
Ne demek yok?
Aa, nasıl yok ya?
Ulan adamlar taş devrinde bizden daha değerli paraları.
Sıradaki.
Ee, ben ben Anlos olarak varım.
Hoş geldin.
Abi sen geçen Enes Batur değil miydin ya?
Abiciğim ben diyorum ki onunla kavgalıyım. Sevmiyorum onu. Ben
Abi Enes Batur sana laf attı bak bu Discord'da, haberin olsun.
Abi sen- Heh.
Onu görmeyeyim ben de.
He, tamam.
Ben U S D Amerika diyorum. Amerika.
Amerik Amerikan doları on numara.
Nasıl?
Oo övdü beyler, gördünüz mü?
Bir dakika nasıl ya?
Ya dedi.
Oğlum bundan daha değerli birimler var. Siz manyak mısınız ya?
Nasıl
Evet.
Evet.
Allah Allah. Gelsin sıra haydi.
Tamam sıra bendeyse geliyor. Sıra bendeyse geliyor.
Heh.
Anılcan sen de bu şeyi çok iyi bilirsin. Ruble.
Ne rublesi?
Nasıl ya?
Ruble çok var.
Ruble ne rublesi?
Rus, Rusya işte Ru- Rusya lirası.
Ruble, ruble yok. Ruble yok.
Rusya lirası.
Ruble yok.
Rusya lirası.
Kardeşim yaz oraya bir numaraya direkt tek atayım.
Tamam, yok. Ruble kötü.
Kuveyt dinarı.
Kuveyt dinarı bir.
Ya ben söyleyecektim ya.
O ne ya, ben ilk defa duydum.
Nasıl ya? Bunu nasıl bilmezsiniz oğlum?
Ya bir dinarım daha var. Bir dinarım daha var.
Ee, söylüyorum.
Maskar beni atladın.
Ha.
Ee, sen yoktun yoktun yoktun, hadi söyle lan hadi tamam gel.
Tamam. Tamam söyle söyle.
Söyle meme söyle meme.
Hadi abi. Hadi hadi.
Sterling.
Ne?
O ne oğlum?
Ay, Stern neydi lan ismi?
O Elon Musk'ın şey değil mi ya?
Sterlin salak o.
Ha Sterling. Sterling.
Sterling, oyuncu oğlum.
Sterling değil, Sterling.
Futbolcu Sterling ya.
Sterling.
Kafayı yemiş çocuk futboldan.
İngiliz sterlini.
İngiliz sterlini beş numara hocam.
Evet. Ben Euro diyorum, Euro.
Euro dokuz.
Ya işte.
Euro.
Euro nasıl dokuz ya?
Oğlum siz ne kadar cahilsiniz ya. Söylüyorum iki numara yaz Bahreyn dinarı. Arap.
Ya Gogo.
Bahreyn dinarı iki numara.
Ya go go.
Arap ülkesi ya. Ya salak mısın, bunlar bilindik şeyler oğlum.
Oğlum.
Genel kültürünüz yok mu amına koyayım ya?
Yok lan ne yapacaksın yok.
Üçün, üçüncüyü söylüyorum.
Yok evet yok zaten.
Ne yapacaksın, döveceksin mi beni?
Sikke.
Yok diye döveceksin mi beni? Ne yapacaksın?
İnanılmaz ya. Amerikan doları on numara. Adam diyor ki en değerli.
Şey gördün mü? Denden attım üsttekini şey yapmak için kopya.
Evet aynı
He.
Hadi.
olmak için. He iyisin.
Üçüncü sıradaki sikke.
Sikke sikke alacaklar seni koyup.
Ki zamanında padişahlar
Sene bin sene bin elli mi amına?
He?
Yok.
Niye ya, kullanan yok mu?
Yok.
Zeyno. Zeyno yok. Anos.
Bitti ya abi, bizde bu kadar.
Dur dur en değerli para birimi.
Beyler.
Ee, dinar.
İnternetten bakıyor, internetten bakıyor.
Ne dinarı kızım?
Ya oğlum
Ne dinarı baba,
Ne dinarı?
söyledik dinarları
dinar de
yirmi çeşit dinar var.
amına. Yanlış araştırdın Zeyno'yu.
Biz bilemedik, biz de bilemedik. Siz devam edin.
Ba- babaya bir hak daha. <laughs> Babaya bir hak daha.
Ben okey, ben söylüyorum.
Baba
Gaga.
Abi Frank mi Frank mı öyle bir para birimi vardı oraydı.
Gaga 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 sana spoiler veriyorum.
Oğlum aşağıdan yukarı değil miydi
Çin.
Kanka liste niye
ya?
Oğlum Gogo'da değil.
atladı?
Çin.
Ya Çin'in para birimi neydi amına koyayım ya.
Yang.
Hemen araştırıyorum Gogo.
O değil ki, yok ki zaten. Yok ki, bu listede yok ki.
Yang lan yang.
Ha Yang tamam.
Metin iki diyeyim sen anla. Yang listede yok.
Yang tamam Yang.
<laughs> Güzel info Cibo.
Nasıl yok ya bir de amına?
Sağ ol. Sıradaki.
Dedi sen de kanka
Oğlum bir şey
Anlos,
bu eleman listeyi
diyeceğim.
Anlos sen de dostum.
bozmuş. Anlos.
Yang
Efendim kardeşim.
İnanılmaz ya.
değilmiş lan, yenmiş. <laughs>
Yenilmiş lan Cibo, yenmiş harbi.
Ben de yang diyorum ya.
Ben de ona baktım şimdi.
Beyler elimde bir site var. Er...
Söyle Gürkan.
Hayır lan nasıl Gürkan ya? Anlos'ta ya sıra.
He pardon.
Abi Anlos'ta aşağıdan yukarıyız.
Ben deyim ben de.
Evet.
Bit Bitcoin yaz bakayım oraya.
Anla. Ne?
Bitcoin.
Bitcoin yok çünkü o para birimi değil.
<laughs> Evet. Oğlum o değil.
Ne demek değil?
Değil.
Abi nasıl değil ya?
Bir ülkenin şeyi değil o.
Yapacağız inşallah, onu da yapacağız.
Nasıl yani?
Şimdi ne kaldı?
Heh.
<laughs> Dedi başka burada bulduğun an var ya, araştırıp bakmışsın diyecekler sana, öyle söyleyeyim.
Kuveyt dinarı, Bahreyn dinarı.
Baba ben ben paralara baktım sadece.
Şey.
Ha.
Heh tamam, düşünmeye vaktim var.
Aynen.
Tam düşün.
Google'dan bakıyor Bahreyn dinarı.
Sterlin, Euro, Amerikan doları.
Ben mi? Ben orospu çocuğum da baktıysam abi.
Dur bakayım ya.
Sana demiyorum lan, Teddy'ye diyorum.
Bahreyn dinarını ben söyledim.
Beyler.
Kaan amca bak dur şimdi bulacağım.
Hayır. Şimdi beyin fırtınası yapıyor ya sözde
He.
İlk dört Arap ülkesi parası.
hani böyle.
Tamam dur.
Tamam ikisini bulduk zaten.
Ee,
Ben başka Araplarda yok başka.
Gene demişler.
ya bunlar ne kullanıyor ben bilmiyorum ki ya.
Bende var.
Arabistan doları.
Benzin kullanıyorlar.
Ben dünyanın en zengin ülkesinden
Arabistan doları.
Arap Arabistan doları dört numara dedi bey.
olan
Sağ ol, sağ ol.
Arabistan doları ne lan?
Eyvallah hocam.
Öyle bir şey yok abi zaten bunu kandırdım.
Ne nasıl yok?
He.
Nasıl yok?
<laughs>
Kardeş. Ürdün riyali var. Ürdün çok zengin bir ülkedir.
Bak kanka Google'a girmiş bakmıyor ya.
Yo.
Ürdün riyali diye bir para yok.
Ürdün çok zengindir. Zengindir. Doğru söyledim.
Ürdün riyali diye bir para yok abi.
Var.
Real mi peki bu haber?
Giriyoruz mu iddiaya?
Hadi.
La havle ve la. Yok abi.
Listede yoktur.
Hayır.
List
Ürdün riyali diye bir para yok.
Oğlum Ürdün ne kullanıyor?
Ürdün Riyali diye bir para var. Kaan abi de buna internetten baktı, haberiniz olsun onu da söyleyeyim.
Ben mi? Bir dakika bakıyorum.
Ürdün Riyali diye bir para var abi.
Ürdün riyali var oğlum. Ü- Ulan geçen gün YouTube'da izledim. Ürdün işte bilmem ne almıyormuş. Yabancılar üç yüz bin nüfusu mu? Kaç bin bilmem ne nüfusu varmış.
Abi Ürdün riyal kullanmıyor. Beni çıldırtmayın. Devam edin.
Ürdün Riyali diye vallahi para var Cibo, yemin ederim var
Ürdün
Ya tamam, Ürdün
lan.
para birimi.
riyal kullanmıyor mu? Evet devam et.
Arap dinarı.
<laughs>
Nice try lan Mehmet.
Ürdün dinarıdır amına koyayım o zaman. Ne bileyim.
Mehmet az önce ben dedim ya Arap doları diye.
Dinar dinar.
Nice
Oğlum
Oğlum dinarla aynı para paradır ya.
Ya ne dinarı ne dinarı? Para birimi ya.
Arap dinarı.
Ya Arap dinarı diye bir şey yok.
Tüh.
Ne
Arap doları.
Abi
kadar cahilsiniz ya.
Hadi ya.
Cibo bak sadece bir kelime söyleyeceğim.
Maskar sende.
Ha.
Onu bildiğim için söylüyorum. Ama ne olduğunu bulamam. Frank mi Frank mı öyle bir para birimi vardı. Kime ait olduğunu bilmiyorum.
Babacım bu beni hiç ilgilendirmiyor ya gerçekten.
Yok mu?
Söyleyeyim mi Gogo? Ben aklımda.
Ya nerenin
Ya ben söyleyecektim o
Evet.
Frank'ıydı amına koyayım onu
frengi.
Bu arada O B S
İsviçre.
söyleyin ya.
gelmiş. O B S gelmiş abicim. F beş geriden gelen.
Hah.
Evet.
Ne?
Gogo söyledim ya salak.
İsviçre mi? Ha, İsviçre frengi diyor Kaan abi.
Ben pas, benden çıkmıyor.
İsviçre'nin mi?
Ka- Kaan, Kaan abi, Kaan abi sen şu internetten bakacaksanız ben bunu yapmayacağım.
Frengi demiyorum. Sa- İsviçre diyorum sadece ben. Kur'an çarpsın internetten bakmıyorum.
Ben bak ben yemin ederim Frank mı Frank mi bir şey vardı ya.
Lan internetten bakıyorsunuz ya.
Sterlin'e benziyor. Sterling, Sterling demiş.
Allah canımı alsın bakmıyorum ya.
Bakıyorsam orospu çocuğu.
Ben de bakıyorsam orospu çocuğuyum ya.
Ya abi İsviçre frangını sen nereden biliyor olabilirsin ya?
Oğlum
Frank'ı değil lan
Aa,
dünyanın en zengin ülkelerini düşünüyorum.
Frank.
Tamam mı? İsviçre çok zengin. Ne bileyim Ürdün çok zengin.
Dünyanın.
Bunlar geliyor aklıma, onu söyledim.
Bak ben Frank'ı demedim.
O Frank deyince geldi aklıma bir de. Benim İsviçre Frank aklımda yoktu.
Ben Frank'ı demedim. Ben Frank dedim. K ile K ile la.
ben bir izniniz varsa ben bir borsa sitesine
Lan tamam öyle deyince İsviçre zaten geldi aklıma.
Gogo.
girebilir miyim?
K ile dedim ben diyor. Adamın daha ünsüz sertleşmesinden, ay yumuşamasından haberi yok, anladın mı? Türkçe'de.
Abi hayır, İsviçre'yi Kaan abi bildi. Ben dedim ki Frank diye bir birim vardı dedim. O nerenin dedim. Kaan abi
Bak bununla
Ben İsviçre evet.
İsviçre Frank'i dedi. Ben onu söyledim.
Evet.
bununla ilgili elimde çok güzel bir şeyim var.
Ben İsviçre'nin olduğunu bilmiyordum.
Geçen gece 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 aklıma geldi.
Bende bitti bu kadar, yok başka.
Bende de bitti bu kadar.
Bu yarışmadan sonra onu konuşalım, sizinle tartışalım.
Bende de yok.
Söyle.
Ha şey ülkeyi mi? Dur. Ee, dur bakayım.
<laughs> Bende başka yok.
Geliyor.
Bende bitti beyler.
Dur dur bende vardı. Şimdi iki sene önce aklımdaydı, unuttum dur.
Teyzeciğim bende var ama ben söylersem yanlış olabilir mi? Baba onu nasıl söyleyeyim ya?
Nasıl?
Pezo diye bir şey var mı? Pezo.
Peso.
Pezo maalesef yok listede.
Baban sövüyor mu?
Peso
Babam sövüyor olabilir.
Başaramadım.
Arjantin pezosu kızım o Arjantin.
Başaramadım.
Ba-
Oğlum pezo bir şeyin kısaltması değil mi ya? Bir küfrün o tahmin ettiğiniz
Yok yok.
Pezo.
küfrün.
Ha şey şey
Arjantin para birimi.
Evet evet.
Hindistan Hindistan parası.
O ne ya?
Kanka bana
Ne?
O ne ya?
bunu hiç şey deme, hani bu ne kullanıyorlar deme, ben Hindistan parası.
Abicim bana
Öyle bir şey yok dostum. Bana tam cevap istiyorum ben.
O zaman hayatta ben bilemem bir daha
E dayı
Benden tam cevap
bilemem.
Avrupa komple Euro kullanıyor anasını satayım.
çıkmaz.
Avrupa yok. İngiliz sterlini çıktı.
Abiciğim ben söyleyeyim mi?
Ne var anası? Ne bu kadar pahalı?
Hayır iki tane bak.
Anlos abi buyur.
İki tane Arap var. Üç dört Arap
Ben söylüyorum.
Hocam evet Cant abi.
ülkesi.
Oman dinarı.
Ha?
Abi sen
Oman.
Oman nereye abi?
internetten niye bakıyorsun abi?
Abi Arabistan'ın altı işte Oman.
<laughs> Bir de
Yok abi öyle bir
Tamam ben söylüyorum.
bölüm böyle diyor ya.
şey. Oman dinarı diye bir şey yok.
Benim bir cevabım var.
Heh.
Benim bir cevabım Grand Coin abi.
Grand Coin bir numara.
Helal olsun lan.
<laughs> Ne?
Vallahi helal olsun lan.
Evet.
Bu ara lazım değil mi?
İki, eksi bir numarada Jirox Coin hatırlıyor.
<laughs>
Oo. Oğlum o sistem iyiydi ya.
Cibo, Arap ülkelerinden şöyle şey ver ya.
Heh.
Bana verme bak sikerim yanlış veriyor.
Hocam üç numara Umman Riyali.
Kim?
Bunu nasıl bilelim ki Google'lamadan mesela?
Biz
İmkansız.
Kim abi?
Ben yok. Yani bu kadar
Bilemezsin zaten gerisini.
Evet.
kültür bende yok.
Bunu bilen
dört Ürdün di- dinarı.
Dinar'ı bilmişiz en azından. <laughs>
Ürdün dinarı.
altı numara Cebeli Tarık Pound'u.
Al.
o ne
O ne ya?
Ne ya?
ya oğlum?
Ne?
Cebeli Tarık'ın parası niye bu kadar değerli ya?
Orası Boğaz değil mi?
Ya şurada bir T R görmesey miydik ya?
Boğaz'ın nasıl parası olabilir?
Burada bir try görseydik de mutlu olsaydık.
yedi numara Cayman Adaları doları.
Mafya.
Ha?
Onlar kim amına?
Kim ya?
Ada, ada niye bizden değerli ya?
Cayman adaları nerede dayı? Cayman adaları.
Maskar kardeş harbi şurada bir Y T L'yi görmemiz gerekiyordu be.
Gerekiyor.
Hiçbir fikrim yok yani.
Y T L mi?
Cayman adası kim kanka?
Harbiden
Oğlum bunları zaten
Oğlum.
Anılcan ekle en iyisi. Sil kuvvetini Y T L'yi koy amına koyayım.
Affedersin ama ben dokuz ve ondan başkasını bilmiyorum.
Beyler, beyler, beyler ben gördüm. Britanya deniz aşırı topraklar diye.
Ha.
Ora kim kanka?
Oğlum güzele benziyor lan.
Şimdi geçen gece-
Tabii güzel oğlum. Düşün o kadar güzel ki ele geçirip bırakmamışlar. Hala toprak. Bak buradaymış Gürkan. Şurada bak. Amerika'da, İngiltere burada, İngiltere buranın sahibi. Bak
Ahmet tam da senin content bitti ya.
bak. Şuradaki ülke burayı sa- şey almış.
Nasıl ya? O ne amına
Yalnız çok iyiymiş lan.
Oğlum harbi bayağı iyi lan.
İyiymiş, iyiymiş.
Denizi tertemiz.
Maskar orası okyanus ya.
Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hep ulan en eğlenceli şeyleri kaçırdınız ha. Kafanızı sikeyim.